100 yıl önce hayallerimizin ateşiyle Cumhuriyetimiz doğdu. Bugün gururla geçtiğimiz 100 yılın kutlamalarına adım atıyoruz. Bir asırdır özgürlüğün, eşitliğin ve ilerlemenin ışığıyla aydınlanıyoruz. Bu kutlu yılda gözlerimiz tarihimize dönüyor ve yüreklerimiz Cumhuriyet sevgisiyle doluyor. Atalarımızın azim ve inancıyla kurulan bu büyük mirası her zaman korumaya söz veriyor. El ele, omuz omuza, geleceğe umutla yürüyoruz. Nef Farma, sağlığınız için doğada, her daim atamızın yolunda.